Bursa Ziraat Odası İl Koordinasyon Kurulu bu ayki toplantısını İnegöl Ziraat Odası ev sahipliğinde gerçekleştirdi.
İnegöl odamızda gerçekleştirmekteyiz. Tarımın sorunlarını bugün burada masaya yatıracağız ve gerekli sıkıntılarımızı basın aracılığıyla yukarıya iletmeye çalışacağız.
Üreticilerin borçlarının faizsiz olarak ertelenmesini isteyen Bursa Ziraat Odası İl Koordinasyon Kurulu Başkanı Raif Döner şunları söyledi.
Ve dünyada olduğu gibi de ülkemizde de tarım desteklenmekte. Pandemi döneminde üreticilerin üretime devam etmeleri için gerekli kolaylık sağlandı ve üreticilerimiz üretmeye devam etti. Ülkemizde gıda ile herhangi sıkıntı yaşanmadı. Ne var ki son yıllarda yaşanan aşırı maliyet artışları ve 2020 yılında peş peşe gelen afetler üreticimizi zor durumda bıraktı. Üretici bu zor durumda ödemelerini gerçekleştiremedi ve bazı sıkıntılar yaşamaya devam etti. Bununla ilgili yapılması gereken konular var. Üreticilerimizin borçları uzun vadeye yayılarak faizsiz olarak ertelenmesini biz talep ediyoruz. Bunu özellikle yetkililere iletmek istiyoruz. Tarımın bu zor dönemde atlatabilmek için sürdürülebilir üretim ve güvenli gıdaya erişim için tarımda köklü değişimlere ve reformlara ihtiyaç olduğu da açık bir gerçektir. Tarımın yeniden yapılandırılmalı, tarımdaki tüm araziler kayıt altına alınmalı, hangi bölgeye hangi ürün ekileceği belirlenmeli, üretilen ürünün alım garantisi olmalı. Bunun yolu da kooperatifçilikten geçmektedir.
Daha sonra İnegöl Ziraat Odası Başkanı Sezai Çelik de kısa bir konuşma yaptı.
Burada ev sahipliği yaptık. Sağ olsun oda başkanlarımız toplantıya iştirak ettiler. Bizleri yalnız bırakmadılar. Malumunuz sorunlarımız var ama sürekli güncellenerek gittiği için bugün yine sorunları güncelleyerek sizler basın vasıtasıyla gerek Tarım Bakanlığı'na gerek genel merkezimize aktarmış olduk. Ve bu çalışmanın yine yararlı olacağı kanaatindeyim. Sorunlarımızı güncelledik. Bugün buraya gelen tüm oda başkanlarımıza ve yönetim kurulu arkadaşlarımıza, misafirlerimize teşekkür ediyoruz. Çalışmanın başarılı olacağı kanaatiyle.